Çok güzel, çocuklara hayvan sevgisi aşılıyor. Polislerin üniformalarına daha da saygı gösterilmesini sağlıyor. Çok keyifli. Sık sık görmek isterim.
Abi motorumuzla buraya geldik işte çay içmeye, arkadaşlarla görüşmeye. Ee, beklerken bir anda atlıları gördük, atlı devriyeleri gördük. Şaşırdım yani ben. İlk defa görüyorum yani. Ee, enteresan oldu. Burada halkın ilgisini çekti bayağı bir. Ee, halk toplandı etrafa. Ee, fotoğraf kendim çektim. İlginç bir andı. Ee, değişik oldu yani. İlk defa görüyorum hayatımda.